Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımızda Koç burcuna özel niyetlendim. Bu sebeple sizin de burcunuz veya da yükseleniniz Koçsa bu fal sadece size özel olacak arkadaşlar. Klasik destemizle başlayacağım. Daha sonra diğer iki destemle de açılımımızı destekliyor olacağım. Bu arada kanalımda ayrıca izleyene özel kahve falı, burçlara özel kahve falı videolarımı da paylaşıyorum. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve hatırlatmalarımı yaptıktan sonra şöyle hemen ilk önce klasik destenizi elime alarak başlıyorum. Şöyle sizlerin önünde bir kez daha karmak istiyorum. Evet. Evet, bu kadar karmak yeterli. Şöyle hemen destenizi ikiye bölerek mümkün olduğunca yayacağım. Ve sizlerin niyetiyle seçerek yorumuma geçeceğim. Evet. Birkaç kart seçtikten sonra yorumunuza geçeceğim arkadaşlar. Başlayacağım. Evet. Öncelikle bir anlaşmazlığı gösteriyor sevgili koçlar. Bulunduğunuz bir yerde bir takım anlaşmazlıklara mı gittiniz? Yani burada fikirlerinizin uyuşmadığı birileri, net bir şekilde tartıştığınız, belki ilişkinizde yaşıyorsunuz bunu fakat net bir şekilde bir anlaşmazlığın içine düştüğünüzü gösteriyor ve bu anlaşmazlıktan kaynaklı olarak da birileriyle yollarınızı ayırabilirsiniz. Yani çıkan bir tartışma veya bir fikir ayrılığı bir insanı hayatınızdan çıkarmanıza veya bir yeri terk etmenize sebep olabilir. Ama bunun kararını siz veriyorsunuz. Bu zorunlu kalınmış bir şey değil. Artık ben burayla anlaşamıyorum deyip işi de bırakabilirsiniz. Ama bu tamamen sizin kararınız olacak. Onu söyleyebilirim. Ve burada bir bıkkınlık var. Bir şeylerden sıkılmışsınız, bıkmışsınız. Artık bu hayatı istemiyorum. Ben bir yenilik istiyorum. Bunlar benim ihtiyacım değil. Çevremdeki insanlardan sıkıldım gibi gibi. Sevgili koçlar, birazcık aslında rutini sevmiyorsunuz. Aynı şeyleri, monotonluğu sevmiyorsunuz ve sanıyorum birilerine derdinizi anlattığınızda da aynı tarz söylemler, cevaplar duyuyorsunuz. Veya birinden bir yardım istediğinizde de aynı cevaplar. Hep aynı şeyler ve bunlar sizi sıkmış gibi. Ve diyorsunuz ki ben kendi yoluma bakacağım. Bir maddi olarak size verilecek bir destek var. Aslında bu borç gibi vesaire değil. Bu tamamen hakkınız olan bir şeyi almak gibi.
Yani bir miras yoluyla mı gelir, hukuk yoluyla mı gelir veya bir yerden bir alacağınız vardı, gecikmedeydi, onu mu alırsınız bilemem. Ama hanenize, elinize bir paranın girişiyle birlikte bir iş kurmak gibi, bir yatırım yapmak gibi kendi kafanızın içerisinde bireysel olarak tek başınıza yapmak istediğiniz bir şeyler var. Tek başınıza dediğim tabii ki bu ortakla da yapacak olabilirsiniz ama burada önemli olan kendi düşünceniz, kendi isteğiniz, arzunuzla bu işe girişecek olmanızı gösteriyor. Ve burada bir beraberinde bir başarı var arkadaşlar. Yani bir yatırım yapacaksanız da size kazanç olarak dönecek. Bir iş kuracaksanız da karlı bir iş kurma girişimi olacak diyebilirim. Bunun hemen değil belki ama birkaç aya kadar neticesini alacağınızı gösteriyor. Özellikle maddi konularla alakalı bir şansınız açık, onu söyleyebilirim. Şöyle devam ediyorum kartlarınızı seçmeye. Bütün kartlarınızı açıp tekrar devam edelim yorumumuza. Evet. Burada öncelikle duyguları dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Aslında şunu söyleyeceğim. Birçok yerde sizin emeğinizle diyeyim, sizin çabanızla devam eden ilişkiler olduğunu görebilirsiniz. Yani ben görüşelim diyorum da görüşüyoruz. Ben arıyorum da konuşuyoruz. Ben de bırakıyorum o zaman gibi bir mantığa da bürünebilirsiniz. Fakat burada duygularınızı da bir dengeleme çabanız var, onu söyleyeyim. Yani duygusallığa yer bırakmıyorsunuz aslında kendi içinizde. Duygusal olduğunuz bir sürece girmek üzere olduğunuzu fark etmişsiniz ve o duyguları tekrar dengeye oturtuyorsunuz. Duygularımla karar verirsem yanılabilirim. Bu duyguları tekrar dengelemem lazım gibi bir çabayla tekrar bir kendinizi kendinize getirmek gibi bir durumunuz olacak. Çünkü diyorsunuz ki ben çok sırtımdan vuruldum. Bana çok yalan söylediler, arkamdan işler çevirdiler. Ben aynı şeyleri bir kez daha göze alamam. Burada acaba özellikle aşka niyetlendiyseniz, flörtleştiğiniz, konuştuğunuz biri mi var da temkinli yaklaşıyorsunuz? Veya da size bir takım teklifler sunuluyor, aşk hayatıyla ilgili olması gerekmez ama hani iş teklifi vesaire, ama ben bir adım atmadan önce çok iyi düşünmem gerekiyor. Çünkü yanıldım, çok kez hayal kırıklığına uğradım gibi gibi birçok şeyi göz ardı etmeden, düşünmeden hareket etmiyorsunuz diyeyim. Ve burada devamlı bir çaba var. Sürekli, sürekli hırslı olacağınız bir dönem. Çünkü devamlı siz bir şeyleri yoluna koydukça önünüze engeller çıkaranlar oluyor. Çünkü net bir şekilde söyleyeyim, burada engeller bilinçli olarak çıkarılıyor. Yani hayat şartları, çevresel koşullar vesaire değil. Sizi çekemeyenler sanki devamlı olarak önünüze bir engel. Bu engel maddi olarak direkt bir engel değilse bile zihnen engel koyuyorlar. Yapamazsın, edemezsin, uğraşma, ne yapacaksın gibi gibi de olabilir. Sizin büyük Hedefleriniz, büyük, büyük hayalleriniz var ama birileri ısrarla sizi yoruyor, sizi aşağı çekiyor ve burada siz çabalamaya devam ediyorsunuz. Etrafı dinlemeden devam edeceğinizi de gösteriyor. Bazı yalanlar açığa çıkabilir. Çevrenizde bazı insanların hoş olmayan durumlarını öğrenmek gibi, ama bu sizin beklemediğiniz şeyler değil. Yani ondan hiç beklemezdim, o bana bunu yapmazdı dediğiniz insanlar değil. Bu yüzden bunlara şaşıracağınızı zannetmiyorum. Bu sizi çok da üzecek bir durum olmayacak açıkçası. Ve burada bazı konularda gözünüz bağlı, eliniz bağlı, yani görmek istemiyorsunuz, duymak istemiyorsunuz, bilmek istemiyorsunuz. Size birileri bir şeyler anlatıyor sanki ısrarla, bir şeyleri göstermek istiyor ama siz gördüğünüz halde görmemiş gibi yapmak, bilmiyormuş gibi yapmak, bir yerlerde bir şeylerden haberiniz yokmuş gibi davranmanız sizin lehinize olacağını düşündüğünüz için de bu tarz bir tavır sergiliyor olabilirsiniz sevgili koçlar. Çünkü bugüne kadar herkes bildiğimi bildi de ne oldu? Her şeyden ben sorumlu tutuldum. En iyisi bilmiyormuş gibi yapayım. Kimse de benden hiçbir şey üstüme gelmesin gibi. Aslında insanlarla muhatabı kesmek gibi bir durum. Bunu söyleyebilirim. Seçeneğiniz olacak arkadaşlar. Sizin şu an iş arıyorsanız belki birden fazla yerden dönüş almak. Şu an belki aşk hayatında niyetlendiyseniz birden fazla kişinin sizinle ilgilenmesi gibi gibi. Burada çok fazla seçeneğiniz olacağını gösteriyor. Yani iki tane de değil, ikiden de fazla seçeneğiniz olacak. Fakat burada sizin bir adım atmanız, sizin bir karar vermeniz bekleniyor. Yani bu seçeneklerin hepsi de mükemmel seçenekler değil, onu söyleyeyim. Ama en azından sizin için net bir şekilde iki seçenek vardır sizi mutlu edeceğini düşündüğünüz. Burada bu kararı siz vereceksiniz ama bir kararsızlık süreci yaşayabilirsiniz. Önünüzde bir yol var sanki, yol 3'e 4'e 5'e ayrılıyor ve siz ne yapmalıyım gibi bir kararsızlığa düşebilirsiniz. Fakat burada siz eninde sonunda kendi kendinize döndüğünüz zaman ne karar vereceğinizi çok daha iyi biliyorsunuz. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Kafanız karışıkken birinden yardım istemeniz ya da akıl danışmanız çok normal tabii ki, ama burada kendi verdiğiniz kararların daha istikrarlı ve doğru olduğunu söylüyor. Ya çevrenizde gerçekten çok fazla akıl danışabileceğiniz kapasitede birisi yok, ya hayata bakış açıları farklı ya da siz onlardan çok daha iyi bir şekilde düşünebiliyorsunuz, bütün detayları hesaplayabiliyorsunuz ki burada kendi kendinize karar vereceksiniz diyor. Başkalarını karıştırmayın lütfen. Tabii ki fikir alın ama yine kendi bildiğinizi yapmanız sizi daha iyi bir şekilde sonuca götürecek. Onu söyleyebilirim. Ve çevrenizde üstü kapalı bir sürü olay var. Burada bir şeyler dönüyor, bir şeyler olup bitiyor ama benim haberim yok. Bir şeyler benden gizleniyor gibi dediğiniz bazı gizli şeylerin yavaş yavaş açığa çıkacağını söylüyor. Ama bu pat diye bir açığa çıkış değil. Yavaş yavaş böyle bir ucundan kıyısından öğreneceğiniz, öğrendikçe şaşıracağınız şeyler çevrenizde, yakın çevrenizde duyabilirsiniz.
Bunu gösteriyor ve bir paranın gelişi var. Parayla ilgili bir dileğin gerçekleşmesi. Bir şey dilemiş miydiniz? İş bulmak istiyorum veya kariyerde bir yükseliş istiyorum, şu param değerlensin istiyorum, bana şuradan bir para gelsin, ev, araba almak istiyorum gibi gibi arkadaşlar. Bunun maksimum bir 6 aya kadar diyeyim. Yani şöyle belli bir zaman çıkmamış ama burada net bir zaman çıkmadığı için çok uzak bir tarih değil ama belki çok da yakın olmayabilir. Fakat net bir şekilde maddi bir dileğinizin kabul olacağını gösteriyor. Bunu söylemek istedim. Ve şöyle hemen diğer destenizi de biraz karmak istiyorum. Bu kartlar biraz daha küçük arkadaşlar. O yüzden biraz daha zor kararken elimden düşüyorlar. Evet. Evet, şöyle yeterli. Hemen bu kartlarımızı da kardım ve sizin adınıza, sizin niyetinize kartları seçtikten sonra yorumlamaya geçeceğim. Evet, kendinizi yorgun hissediyorsunuz diyor bu kartımız. Bazı olaylar çok üst üste gelmiş olabilir. Sürekli bir çaba var arkadaşlar. Koç burcu hırslıdır da zaten. Bir şeyin peşini bırakmaz. Birçok konuda kendinizi yorgun hissediyor olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi çok fazla üst üste gelmiş ve mücadeleniz hiç bitmiyor. Hayat mücadeleniz hep devam ediyor ve yorulmuş hissediyor olabilirsiniz ama lütfen evet bir mola, bir dinlenme iyi gelebilir ama pes etmemelisiniz. Çünkü sizin hedefleriniz büyük. Bunun için de pes etmemeniz gerekiyor. Ve diyorsunuz ki ben yoruldum, beni kimse bulamasın, kimse aramasın. Birazcık daha ilişkilerde diyeceğim. İnsanlarla olan ilişkilerinizde bir tık gizlenme, kendini bir köşeye çekme, işte mesajlara dönmeme ya da bazı telefonları, aramaları görmüyormuş gibi yapmak gibi gibi eylemleriniz, hareketleriniz olabilir. Çünkü bazı insanlarla gerçekten muhatap olmak istemiyorsunuz ve bir saklanıyorsunuz. Kendinizi geri çekiyorsunuz diyebilirim. Burada acaba bir karşı koyamadığınız bir insan mı var? Bir teslimiyetten bahsediyor. Yani ona karşı zaafım var. Ona hayır diyemiyorum. Tabii ki hepimizin aklına aşk geldi muhtemelen ama burada direkt aşk olmak zorunda da değil. Ya herkese tepkimi koyuyorum ama o kişi ne isterse yapıyorum dediğiniz. Burada bir tık daha dikkatli olun diyor. Yani kimseye karşı bu kadar zaafınız olmamalı. Siz bunu gayet iyi biliyorsunuz ama yine de bir karşı koyamadığınız durumlar ilgimi çekti, dikkatimi çekti diyeyim daha doğrusu. Ve burada diyor ki çok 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 fazla düşünüyorsunuz ve bu sizi depresyona kadar bile götürebilir. Sevgili koçlar, zihniniz inanılmaz aktif fakat burada Her şeyi de kafaya takmaya başlamışsınız. Bir şeylerin daha iyi görmeye başladıkça onları kafaya takıp kendinize hastalık bile üretebilirsiniz. Ve aynı şekilde yandaki kartınız da bunu destekliyor. Bir ruhsal çöküntü var sanki diyor. Bir tükenmişlik hali. Kendinizi bazen kendi kendinizi depresyona sokabiliyorsunuz. Şartlar o kadar da düşündüğünüz kadar olumsuz değilken siz kendi kendinize bazı şeyleri daha negatif, daha olumsuz yönüyle görebiliyorsunuz. Bu konuda kendine gel diye sizi uyarıyor. Yoksa sonu kötü olur. Baş ağrıları veya baş dönmeleri, mide ağrıları gibi ağrılarla kendinizi bazı ruhsal bir çöküntünün sonucu olarak bu tarz hastalıklara teslim edebilirsiniz. Bundan dolayı bazı şeyleri evet görmemek ya da bilmiyormuş gibi yapmak, çok da takmamak gerekiyor. Bunu söylüyor kartınız. Evet, şöyle bu kartlarınızı da kardım. Şöyle sizlerin niyetine 5 kart da buradan seçeceğim. Evet. Arkadaşlar şans sizden yana. Beklemediğiniz bir şans bir anda sizi bulabilir. Beklemiyordum dediğiniz bir yerden. Şimdi biz bazen bir yere odaklanırız ama beklemediğimiz bir yerden bir fırsat gelir. Burada at gözlüğü takmış gibi tek bir yere odaklanmayın diyor size. Çevrenizde başka fırsatlar da var. Lütfen bunları da görmeye çalışın. Burada çünkü bir kişiye odaklanmak da olabilir. Yani siz belki birini seviyorsunuz, diğer kişilere kapıları kapattınız. Ama ona da bir şans ver. Belki senin için o daha hayırlıdır gibi bir durumu da gösteriyor. Ve bir şeylere tutkuyla bağlanacaksınız. Bu biraz daha yeni bir hobi edinmek olabilir arkadaşlar. Çünkü daha zevkle yapacağınız, hayatınıza girecek yeni bir şeyden bahsediyor. Bu bir spora başlamak da olabilir, kitap okumaya başlamak da olabilir, resim yapmak, yeni bir hobi gibi gibi. Hayatınıza bu tarz bir şeyin gireceğini görüyorum. Ve hiç olmadık yerlerde suçluluk duygusu hissediyorsunuz. Belki çocukluğunuzdan beri size yüklenen bir duyguydu bu. Her şeyde bir suçunuz varmış, bir kabahatiniz varmış gibi. Bazı şeyler olmadığı zaman direkt dönüp kendinizi suçluyorsunuz. Ama bu duyguların daha doğrusu size ele geçirmesine izin vermeyin arkadaşlar. Çünkü bu bir yanılgı, bu bir illüzyon gibi bir şey. Gerçekte düşündüğünüz kadar suçlu değilsiniz. Siz biri bin yapıyorsunuz ve ben bu hatayı nasıl yaptım gibi gibi bazı konularda kendinizi suçlama eğiliminiz yüksek. Onu söyleyebilirim. Ve hayatınızda kimse yoksa hayatınıza yeni birinin girmesi veya da karşılıklı bir kişiyle olan, belki flört ediyorsunuz, belki sevgiliniz var, bu çekimin artması veya hala aklınızda olan düşündüğünüz biriyle tekrar bir etkileşim almak diyeyim. Size yazması, sizi araması, beğenmesi fotoğrafınızı gibi gibi bu tarz şeyler olabilir. Çünkü karşılıklı bir duygudan söz ediyor. Onu söyleyebilirim. Ve burada bir vazgeçiş var.
Hayatınızda bazı sürdürdüğünüz, aslında şöyle diyeceğim, zoraki sürdürdüğünüz şeylerden vazgeçiyorsunuz. Ya bu olmuyor işte, ben bunu niye sürdürüyorum ki diyerek bir şeyleri bitirme kararı alabilirsiniz. Bunu kendi özelinizde yorumlayın. Neyi bitiriyorsunuz bilmiyorum. Ama diyorsunuz ki ben geri çekiliyorum. Bunu artık istemiyorum hayatımda. Belli ki zaten ben çabalıyorum diye vardı. Varsın olmasın gibi bir kararınızdan vazgeçebilirsiniz aslında. Onu da belirtmek istedim. Evet sevgili koçlar, bu açılımımız size özeldi. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızla beni desteklemeyi ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.